Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantı tarifi vereceğim. Daha önceden yapıp difrizime atmış olduğum mantıdan e, yoğurtlu mantı tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımına geçelim. Arkadaşlar malzemelerim şöyle. Daha önceden yapmış olduğum mantım var. E, yarım kilo kadar. E, önce yapmıştım. Fırına atıp fırınlamıştım. İşte böyle bazen yemeklerimizin olmadığı bir gün pratik bir şekilde yapıveriyoruz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yarım kilo yoğurt, üç diş, üç dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı kuru nane, yeteri kadar tuz, yarım yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağız arkadaşlar. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi kaynattığım suyumu tencereme koyuyorum. dört su bardağı su kullandım arkadaşlar. Bir çay kaşığı da tuz koyuyorum. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra mantılarımızı atacağım. Su kaynadı. Şimdi mantılarımızı içine atıyorum. Mantıları da pişmeye bırakıyorum. Mantılar pişti. Altını kapıyorum. Tabağıma alıyorum. Şimdi de mantımızın yoğurdunu yapıyoruz, hazırlıyoruz. Bir çay kaşığı tuz atıyorum.
Dövmüş olduğum sarımsaklarını ekliyorum ve karıştırıyorum. Yoğurdumuz da hazır. Şimdi de mantımızın sosunu hazırlıyorum. iki yemek kaşığı kadar e, sıvı yağ kullandım arkadaşlar. Bir parça da tereyağı kullanacağım. Şimdi de tereyağını ekliyorum. Yağımız eridi. Pul biberini ve nanemizi ekliyorum. Sosumuz da hazır. Mantımızın yoğurdunu döküyorum. Şimdi de sosunu döküyorum. Yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka yemeklerde görüşmek üzere.